Ya oğlum mal mısınız? Bir durun, giriş yapak ya. Tamam hadi yeter. Hadi gelin, tamam gelin.
Bir tane hadi.
Ya çekil Salih, gel. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Parkour Paradise oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Alper'le Salih var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk be ya.
Başlayalım.
Şimdi gelin başlayalım hadi.
Hadi. Evet, benim ilk önce başlamam lazım.
Gel Alper. Suya takıldım ben.
Aha, hoppala.
Baba.
Buralar kolay ya.
Bir strobu yiyorum aminim.
Aynen bana da oluyor. Alper bir dursana, otomatik hoplama zıplamayı kapatacağım.
Kapat.
Ya Alper ama haksızlık yapıyorsun.
Ay çok yavaşsınız ya bu arada.
Oğlum otomatik hoplama zıplamayı kapattım, bir dur ya. Bak.
Otomatik hoplama zıplama.
Alper bak yapma.
<laughs>
Ya vurma Alper ya.
Ne yapıyorsun?
Busladım lan. O kadar da anlayın.
Salih bak
Salih'i bekleyeceksin. Seni bu parkurdan geçirmem. Salih'i bekleyeceksin.
geçerken
Hayır. Salih'i bekle.
koşmayı bırakacaksın. Oğlum vurma Alper ya. Bak kapatacağım PvP'yi.
Salih'i bekle. Salih gelsin.
Bak Salih Sıla, biz bunu kendi haline bırakalım Alper.
Aynen gel.
Dur dur tamam geldim geldim.
Bak slime'dayken koşmayacaksın. Slime'dayken koşarsan zıplamaz.
Ben derken koşmuyorum.
Slime'dayken bırakacaksın, sadece W basacaksın.
Şer. Şer geliyor.
Aynen Space'i bırak.
Şer.
Space de basmayacaksın bak.
Alper.
<laughs> Emo bak bak Emo. Hayır olmadı.
Helal.
Evet.
Siz geçin, ben size yetişirim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa, seninki kasıyor ha Emo.
Minecraft ağaçları.
Ah.
Müthiş ağaçlarım böyle.
Ya oğlum.
Lan bu ne? Ne oluyor lan? He?
Bu kadar da yavaş olmayın be. Size arkadan gelip bekle.
Buradan sonraki yer benim için bir intihardır.
Ali'yi bekle.
Bakın.
<laughs> Çocuğa vurdum, çocuk yaptı lan.
Harbi mi?
Evet, çocuğa vurdum, uçtu böyle.
Ben belalı yerim.
Yapamazsan geri dönüp ben seni buslarım.
Lan duvara sürttüm.
Ha, dur.
Ya oğlum bu ne lan?
Oradan oraya değil. Salih oradan oraya, oradan buraya şöyle.
Nasıl lan?
Ne yapıyorsun oğlum? Bak şuraya atlayacaksın, oradan buraya.
Şu slime'a.
Oradan şu slime'dan şuraya.
Helal.
Aynen şu slime'dan da oraya. Bak, o slime'dan şuraya. Şuraya şuraya, evet oraya.
Bak buraya. Heh aferin.
Aynen.
Yalnız
Gel gel gel.
Onun dışında her yerde iyiyim arkadaşlar.
ben düştüm oğlum ya.
Slime benim belalı parkurum.
Yapabilir miyim? Oo, Salih geçti.
Oğlum Salih'e yetişeceğim diye.
Ama I am da panda panda panda. Aga FPS drop'u yedim lan.
Emo geçemez. Geldi.
Slime'ları artık yapıyorum beyler.
Aynen yaptın artık. Ya vurma Alper, vurma vurma yeter.
Oğlum çocuğu busladım. Salih sen benim buslamamdan.
Senin amacın o değildi. Ben senin amacını biliyorum Alper.
Oğlum. Ne zararım oldu çocuğa? Salih. Benden memnun musun değil misin?
Memnunum.
Bak.
Oğlum bu ne ya?
Belki atlayamayacaktım.
Öf.
Beni busladı yani.
Aynen belki atlamayacaktı.
Oğlum ben
<laughs> Geç geç.
dur.
Orada boşluk vardı, o yüzden vurdum. Yoksa boşluktan düşüyordum.
Biliyorum oğlum, ben orayı biliyorum. Süper SG. Bir dur aga.
<laughs> Vur bana lan, niye vurmadın? Sana ben vurayım, hop. <laughs>
Ya.
Ya aga.
Yeter.
Maga be.
Oldu. Şimdi Emo kaldı biliyor musun?
Ben düştüm.
Hayır hayır geliyorum oğlum ben.
Ba. Lan buranın çıkışı nerede?
Emo'yu bekle falan, ben parkuru bitiremiyorum.
Buradan nereye?
Şuraya.
Nice.
Hadi.
Nice.
Tamamdır.
Ya bak Alper.
Ben yanlış yaptım.
<laughs> Zaten oradan oraya niye atlıyorsun ki? Burası var.
Dur diye vurdu ya.
Dur.
Ah lan bana niye vurmadın? Akbek yerdim.
Vurma.
Hayır ya. <laughs> Buraya niye gelmedin? Ama ben en geride nasıl oluyorum? En iyi parkurcunuz benim.
Ya yürü git oğlum ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan ne oldu?
Hep sizi bekledim tabii, bir daha beklemeyeceğim. Lan oğlum duvara takıldım, geçemiyorum, dur.
Beyler bu balkabağı biraz tilt ha.
Ay burası double yapacağım, dur çekil. Çekil. Ya düştü ya.
Ya üf. Kim bastı lan?
Double'la da duvara sürttüm yoksa geçerdim, dur. Double'la geçeceğim ben.
Gene duvara çarptım. Gene duvara çarptım.
Bu ne lan?
Duvar senin içinden.
Çekil göstereyim. Aga atlayamadım ya.
Tamam, duvar artık yani zamanı gelmişti çarpmamın vakti. Oğlum bura nasıl geçiliyor?
Ay burası uzun biraz.
İşte ben.
Oh.
Dur dur dur. Bak şimdi Alper Kınıcı taktiği. Oh, zıpladım.
FPS drop'u yedim, bana ne ya?
Avda yanıyor sanırım.
Aa. FPS drop'u yüzünden patlamadı.
Aga yapamadım ben burayı ya.
Bak.
Hayır, bura önceki bölüm mü? Değil lan, ne ala?
Ah. Alper sen de gelmişsin.
Oğlum ben seni geçtim.
Aa, ben FPS drop yemesem var ya.
Kaçıncı bölümde bırakıyoruz?
30'da bırakırız. Aga atlayamadım burayı.
Bak yine dondu.
Evet, buraları da geçiyoruz. Onlar biraz beni geçti. O yüzden ben biraz hızlanmam lazım.
Ege Alper.
<laughs>
Dur. Alper bak. Burayı hatırlıyorsun değil mi?
Dur seni boostlayayım mı? Dur geliyorum dur.
Gerek yok kanka.
Oğlum gelmiş. Gel gel, ben seni en iyisi boostlayayım gel.
Ananı
Busta mı?
Bir de ben oğlum ben niye arkadaki parkuru atıyorsun? Boostlamayayım mı?
Al yaptın işte, niye busluyorsun ki?
Tebrikler.
<laughs>
Hadi.
ya.
Lan oğlum ben niye orada düştüm? Yazık. Ay.
Aga be.
<laughs> Ebo, Yaşar atlıyor.
Öyle değil. Oo, havada uçuyor.
<laughs> Yaşar'ın lagı var.
<laughs> Çocuk havada uçuyor.
Yaşar laglı bir şekilde atlıyor.
Ne lag oğlum? Bende hiçbir lag yok.
Aha, kesin kesin ışınlanan kim
Ya.
<laughs> Ama bende yok hiçbir şey.
acaba?
Düzgün hareket ederken sen ışınlanıyorsun.
Aa bak burası.
Salih orada kaldı.
Shift'e basmıyorum.
Ay. Evet, bu bug'lı bölümü çözmeye
Şeyler yapacağım ben.
Ay burası bug'lı bölüm ha.
çalışacağız şimdi.
Bence biz burayı...
Laglı mı?
Bu bölüm nasıl bir şey ya?
Bak o üstten boostlayayım seni Alper, gel. Gel boş ver.
Nereye busluyorsun? Ben oraya zıplamıyor musun?
Aga! Ya atlarken FPS drop'u yiyorum ya.
Hadi bas bir tuşa, bas.
Bastı.
Şaka gibi.
Aa açıldı lan.
Tekrar bas.
Beyler.
Öyleymiş.
Ben atlarken FPS drop'u yiyorum.
Dur, benim taktiğim var burada. Dur. Ben böyle çıkacağım burada bug'la.
Arkadaşlar bu arada lan şunu da söyleyeyim, biz buraları biliyoruz çünkü biz normalde bu video dün gelecekti.
Aa, geçtim lan burayı.
Dün video gelmedi. Dün ses gitme falan olayları oldu. O yüzden
Beyler. Beyler. İki parkur geri gelebilir misiniz? Burayı
neden?
Niye?
nasıl yapacağım? Endli bir yer. End. End'i nasıl yapacağım?
Oğlum.
Oğlum buradan çıkılmıyor ki.
Evet, buradan çıkamıyorum. <laughs> Nasıl uçuyor? <laughs> Hayır.
Değil mi?
Öyle.
Aa!
Ve vuralım.
Mallık yaptım be.
Yarışmayı. Oh!
<laughs> Havada vurdum.
Çocuğa.
Lan ben öbür bölüme geçtim.
Bunlar ya. Yapma orayı. Orayı yapma.
Öyle geçiyorum ya. Bu ne oğlum? Ben buraları... Buradaki bütün buğdayları şey yaptım ben.
Niye biçtin orayı?
Beyler bu ağaçlı bölümü nasıl geçeceğim?
Lan FPS drop'u yedim.
Bak o şey yapacaksın. Orada bir tane buton var.
Nerede?
Ton mu?
He.
Bir tane ev var ya.
Ne?
Evin içinde bir tane buton var, tamam mı?
Ha?
Ona tıklayınca oradaki demir kapı açılıyor. Oradan da giriyorsun.
Bölümü geçmek yok.
Ya aga.
Şimdi sulu yere geldim.
Hı. O sunun altında bir şey var. Böyle bir delik var o suyun orada.
Evet.
Oradan geç sonra oradan işte gel bir şekilde bir anlarsın sen.
Arkada PvP mi atıyorsunuz?
Evet.
Evet.
<laughs>
Şu Herobrine Chamber'daki şey gibi oldu burası.
Merdivene önce çıkan kazanıyor ya Herobrine Chamber'da onun gibi. Ben niye merdiveni kırmaya çalışıyorum oğlum?
Blok kırabiliyoruz mu?
Burada PvP atın.
Kırabiliyoruz.
Beyler.
Tamam gelin şu bir sal yukarı çıkayım, videoyu bitirelim oğlum. Sen geçme
Beyler.
Sahil gel gel.
orayı, gel.
Sen nasıl çıktın lan oraya?
Ya, siz kavga ederken.
Gel. Gel.
Ora başka bir bölüm.
Ya vurma vurma oğlum ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like atmayı unutmayın ve abone de olursanız çok seviniriz.
Kimde kalan?